Aydın'ın Kuşadası ilçesinde doğanın nadir hazinelerinden biri olan ölmez çiçeği, diğer adıyla kadim altın otu için sıkı önlemler alınıyor. Bölgede sadece 11 adet kaldığı tespit edilen bu endemik bitkinin korunması amacıyla jandarma ekipleri rutin kontrollerini sürdürüyor. Ölmez çiçeğini koparmanın veya zarar vermenin bedeli ise 387.141 lira gibi ağır bir para cezasıyla karşılık buluyor. Aydın İl Jandarma Komutanlığı, Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Tim Komutanlığı, Kuşadası sınırları içinde gerçekleştirdiği denetimlerde vatandaşları bu nadir bitkinin korunması konusunda bilgilendirdi. 2872 sayılı Çevre Kanunu gereğince bu bitkiye zarar verenlere uygulanacak yüksek para cezası hakkında da uyarılarda bulunuldu. Kuşadası bölgesinde yalnızca 11 adet kaldığı belirlenen ölmez çiçeği nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Jandarma ekipleri bu değerli bitkinin korunması için denetim ve bilgilendirme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.